Muş Vali Adil Yazar Ortaokulu Yıldız Kızlar Basketbol Takımı Batman'da düzenlenen iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Eğitim Öğretim Yılı Okul Sporları Yıldız Basketbol Şampiyonası'nda bölge şampiyonu oldu. Okul bahçesinde tek potası bulunan basketbol sahasında Türkiye Şampiyonası'na hazırlanan Muş Vali Adil Yazar Ortaokulu Yıldız Kızlar Basketbol Takımı önce il şampiyonu oldu, daha sonra Batman'da yapılan bölge şampiyonasında bölge şampiyonu olup Türkiye Şampiyonası'na katılma hakkı elde etti. Alınan bu başarıda büyük pay sahibi olan okulun beden eğitimi öğretmeni Yusuf Altıok, sporculardan Zeynep Düzener ve Rabia Şimşek aldıkları bu başarı ve hedefleriyle ilgili basın mensuplarına açıklamalarda bulundular.
Burada çalıştık. Antrenmanlarımızın çoğunu yazın, tatillerde hep bu parke taşların üzerinde yaptık. Bu yılda Batman'da düzenlenen bölge şampiyonasında Mardin, Diyarbakır ve Şanlıurfa'nın olduğu grubu şampiyonlukla tamamlayıp e, önümüzdeki ay Mardin'de yapılacak olan Türkiye yarı finallerine yine kalmaya hak kazandık. Büyük emekler verdik geçtiğimiz son üç dört yıl içerisinde. E, bu emeklerin meyvesini almak hem kendim adına hem çocuklarımızın adına çok gurur verici, onur edici. Çok mutluyuz. E, umarım yarı finallerde de geçtiğimiz seneki başarımızı tekrar yakalar. Türkiye'de son on altıya kalmaya hak kazanırız. Hedefimiz bu yönde. E, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde e, tüm rakiplerini namağlup bir şekilde yenerek e, şampiyonluk kupasını buraya getirdiler. Tekrardan onlara teşekkür ediyorum.
Burada zor şartlar altında antrenmanlar yaptık. Okulumuzun tek bir tane potası var. O potayla biz buralara geldik. Sadece güzel bir spor salonu istiyoruz. Boş bir alanımız var. Oraya bir güzel bir tane spor salonu istiyoruz. Buralara böyle küçük bir sahada geldiysek bizim bir spor salonumuz olsa daha iyi yerlere geleceğimizi düşünüyorum.
Muş'u temsil etmeyi daha da çok istiyoruz. Muş'ta çok iyi olan öğrenciler var Ee, ve bu imkanları daha çok bize sunarlarsa daha güzel yerlerde temsil edeceğimize de inanıyoruz. Ee, iki yıl üst üste bölge şampiyonu olduk tek potamızda. Ee, umarım bize bir saha yaparlar ve orada Türkiye'yi daha güzel bir şekilde temsil etmek için çalışırız, çabalarız. Sadece tek isteğimiz bize birazcık daha imkan akademik hem de sportif olarak çok başarılı bir yerlerde. Çok iyi olan e, oyuncularımız var. Branş, her branştan iyi olan öğrenciler, oyuncular var. Ve bizim tek istediğimiz kapalı güzel bir spor salonu. E, Çünkü öyle bir spor salonumuz olursa daha güzel yerlere gelebilecek bizim arkadaşlarımızla biz de.